Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Hepinize başarılar diliyorum. 9. sınıf öğrencilerimizin 1. dönem 1. yazılarına yönelik bir çalışma olacak. Ancak üniversite sınavlarına hazırlanan tüm öğrencilerimiz de bu dersimizden istifade edebilir. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Kümesi veriliyor. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur diyor. Sevgili gençler, dikkatlice bakalım. A 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğru olanları arıyoruz. Bu yanlış sevgili gençler. 6 elemanlıdır. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 1 A kümesinin elemanıdır. Alt kümesi değildir. Yanlış. A ile B'den oluşan küme A'nın bunları düşündüğümüz zaman alt kümesi olur. Bunu düşündüğümüz zaman eleman olur. Bu doğrudur sevgili gençler. Hem elemanı hem de alt kümesidir. A virgül B'den oluşan küme A'nın şunu düşündüğümüz zaman elemanı olur. Bu da doğru. Bakınız burada bu eleman durumundadır. Alt küme değildir. Yanlış. Dolayısıyla iki tanesi doğrudur. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Bu tip sorularda hemen bir Venn şeması çizmekte büyük fayda var. Venn şemamızı şöyle çizelim. Verilen bilgileri de şeklin üzerine aktaralım. Bakın A kesişim B, şurası A kesişim B. A kesişim B kümesi burası. A kesişim B burası. Buraya X diyelim. Sayı A 2x artı 4. O zaman burası x artı 4 oldu. B, bakın sayı B de x artı 2'ymiş. Burası da 2 oldu. A birleşim B'nin eleman sayısı da 26'ymış. Toplayalım bunları. 2x artı 6 yani 2x artı 6 eşittir 26. Buradan 2x eşittir. 6'yı buraya geçecek olursak 20 olur. X eşittir 10 olur sevgili gençler. A fark B kümesi kaç elemanlıdır diyor. A fark B kümesi demek şurası demektir sevgili gençler. A fark B yalnız A'da olanlardır. X'e 10 verirsek burası ne olur? 14 olur. Doğru cevabımız Adana. Üçüncü sorumuza bakalım. A ve B iki kümedir diyor. A kesişim B verilmiş. Hemen bir Venn şeması çizelim sevgili gençler. Şöyle bir Venn şeması çiziyorum. Venn şeması.
Burası A olsun, burası B olsun. Şurası da sevgili gençler A kesişim B kümesi olsun. A kesişim B kümesi 3 elemanlı. Burası 3. A'nın sayısı B'nin sayısının 2 katıymış. Buraya x dersem bunun 2 katı 2x artı 6 olacak. Burada 3 olduğu için burası 2x artı 3 olmalı. Ki 2 bakın 2x artı 6. Dolayısıyla A'nın sayısıyla B'nin sayısının toplamı da 18'miş sevgili gençler. A'nın sayısı şurada. Bakın şurada. A'nın sayısı 2x artı 6 artı B'nin sayısı da x artı 3 eşittir 18. 2x bir daha burada var. 3x artı 9 eşittir 18. Buradan sevgili gençler 3x eşittir 9'u buraya gönderecek olursak 9 olur. Her iki tarafı 3'e bölelim. X dediğimiz değer 3 olarak bulunur. Bizde A fark B kümesi soruluyor. Yalnız A'da olanlar bakın şurası. X'e 3 verirsek 2 kere 3 6, 3 daha 9 olup doğru cevabımız Bursa'dır. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Burada A kesişim B boş kümeden farklı diyor. Verilenlere göre sayı A artı sayı B toplamı en az kaçtır diyor. Yine burada bir şöyle küçük bir Venn şeması çizelim sevgili gençler bu küme sorumuz için. Şöyle. Şurası A olsun, burası B olsun. Şurası da sevgili gençler A kesişim B. Şimdi A'nın tümleyeni demek A'nın dışındaki elemanlardan oluşuyor. B'nin tümleyeni demek B'nin dışındaki elemanlardan oluşmaktadır. Burada A birleşim B'nin, bakın A birleşim B'nin tümleyeni demek A birleşim B'nin dışında bulunan eleman sayısı demektir 3. A'nın tümleyeni 16 idi. 3'ü burada kalır. O zaman burası 13 demektir. B'nin dışında 8 tane eleman varmış. 3'ü burada, 5'i burası olur. Sevgili gençler, A kesişim B sıfırdan farklıymış. Ya boş kümeden farklıymış. Toplamların en az olması için bakınız şurada en az bir tane eleman bulunmalı. Bu durumda sevgili gençlerimiz sayı A 6 olur. Sayı B 14 olur. 6 ile 14 toplayacak olursak 20 olup doğru cevabımız Denizli'dir. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. A ve B aynı evrensel kümenin iki alt kümesi ve şimdi şurası sevgili gençler bakın bu şu demektir. Bu böyle ise sayı A birleşim B'nin tümleyeni eşit 3'müş. Yani bir önceki soruda olduğu gibi A birleşim B'nin dışında 3 tane eleman var. Şöyle bir küçük Venn şeması çizelim. Burası A kümesi olsun. Burası B kümesi olsun. Şurası yine A kesişim B kümesi. A birleşim B'nin dışında 3 tane eleman var. B'nin tümleyeni 12. B'nin dışında 12 tane eleman var. 3'ü burada, 9'u burada olmak zorunda. Sayı A 15 verilmiş. 9'u burada, 6'sı burada. Yalnız B'de olan eleman sayısı da 5'miş. Burası da 5 olacak. Bu da durumda evrensel kümenin eleman sayısı kaçtır diyor sevgili gençler. Ucu açık şeklinde bir soru oldu. Bunları toplayalım. 15, 20, 23. Yani evrensel kümenin sayısı sayı evrensel eşittir. Kaç oldu? 23 olarak bulunur. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Sevgili gençler, bu tür sorularda dikkat edelim. X 5'in katı, X burada 3'ün katı. İkisi de pozitif sayılardır. A birleşim B'nin eleman sayısı nedir diyor. Burada sevgili gençler sayı A birleşim B eşittir sayı A artı sayı B eksi sayı A kesişim B. Bu formülümüz bilelim. Ancak burada bakın X 600'den küçük 5'e bölünen sayılardır. Bunları şöyle pratik olarak şöyle yapabiliriz. 600'den küçük dediğine göre 599. Bunu 5'e böleceğiz. Burası A olsun. Artı burada 500'den küçük olduğu için 499 diyelim buna sevgili gençler. 3'e bölünmüyor ama bunu da 3'e böleceğiz. Buraya B diyeceğiz. Buraya B diyoruz. Eksi bu ikisinin kesişimi bakın. Ortak elemanlar küçük alt sınırdadır. Yani küçük olan sınırdadır. Yani 499 diyelim buna. 5 ile 3'ün katı 15'tir. Burayı 15'e böleceğiz. Bölüm C diyelim. Sevgili gençler, 599'u 5'e bölecek olursak bir kere var. Bir kere var. 5. 9'da indik. Bir kere var. 5, 5 yapar. Evet, pardon 4 yapar. 49'da 5, 9 kere var. Yani buradaki A dediğimiz değer 119. B'ye bakalım şimdi sevgili gençler. 49'da bakın 4'te bir kere var.
3 bölüyoruz normal bakkal bölmesi gibi sevgili gençler. 19'da 6 kere var. 3, 6, 18. Buradan 1 kalır. Bir 19 daha gelecek. Yani burası 166 olacak sevgili gençler. Kalanlar bizi ilgilendirmiyor. 166. 499 15'e bölelim. 49'da 15 sevgili gençler 3 kere var. 3 kere 15 45 bakınız. Burası 4 kalır. 9'a indim. 49'da 15 yine 3 kere var. Dolayısıyla sevgili gençler bu A birleşim B eleman sayısı şu şekilde hesaplanır. 119 artı 166 eksi 33. Buradan 119 artı 166'dan 33 çıkarsa sevgili gençler 133 olur. 133 ile 190, 119 pardon, şurası 119 toplanacak olursa sevgili gençler ne yapar? 243, 252 yapar. 252 yapar. Bu durumda doğru cevabımız Edirne olur. Bu soruyu videoyu durdurarak izlerseniz tekrar tekrar sizin için daha güzel olacaktır. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. A ve B kümeler evrensel kümenin alt kümeleridir demiş. Evrensel kümenin eleman sayısı sevgili gençler 14. A fark B hemen bir bu tür sorularda sevgili gençler bir Venn şeması çizmek problemin çözümünü yarı yarıya kolaylaştıracaktır. A kümesi, B kümesi. A fark B demek burası sevgili gençler. A fark B bu şekilde de gösterilir. Burası da B fark A'dır. Böyle de gösterilebilir. Şimdi A'nın tümleyeniyle B fark, yalnız A'nın tümleyeninde olan, yalnız A'nın tümleyeninde olan sevgili gençler şöyle bir evrensel kümemiz var. Bakın şurada şöyle bir evrensel kümemiz var. Şuraya E evrensel kümesi diyelim. Yalnız A'nın tümleyeninde 4 tane varmış. Yani şurada 4, şurası 4 elemanlıdır. A fark B 5 dediğine göre şurası 5. Evrensel kümemizin eleman sayısı 14. 4'ü burada, 10'u burada olacaktır. Dolayısıyla B'nin eleman sayısı ne olacak sevgili gençler? Burası taralı bölge 5 elemanlı olmak zorunda. Doğru cevabımız sevgili gençler şurada. Doğru cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bakın A kümesi x öyle ki 80'den küçük 2'nin katı. X öyle ki 120'den küçük 5'in katı. A fark B. Sevgili gençler, A fark B demek şöyle de bakın. 2'nin katı olduğu için 79, 79'dan 79 2'ye böleceğim. 79 2'ye bölersem sevgili gençler 38 olur. 1 kalacaktır. Tamam mı? 38 olacak. Burada bakın fark demek bunların kesişimleri 80'den küçük olup hem 2'ye hem 5'e bölünen sayı sevgili gençler 10'dur. Dolayısıyla 79'u 10'a bölecek olursam kaç kere var? 7 kere var. 7 kere var. Dolayısıyla 38'den 7'yi çıkaracak olursam 38 eksi 7 sevgili gençler 31 olur. Ve doğru cevabımız Bursa. Yani şöyle Venn şeması da göstermeye çalışalım. Sevgili gençler, şurası A, şurası B, şurası A kesişim B. A kesişim B sevgili gençler 7'dir. Yalnız A'da olanlar bakın şurası da 31 olur. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. A ve B evrensel kümenin alt kümeleridir demiş. A fark B, B fark A kümelerin alt kümelerinin sayıları sırasıyla 1, 8 ve 32'dir. Hemen sevgili gençler şöyle diyelim. Şurada bir küçük Venn şeması oluşturalım. Burası A olsun, burası B olsun. Burası sevgili gençler A kesişim B. Burası ise A fark B. Sevgili gençler sırasıyla bakın. A fark B'nin alt küme sayısı 1 ise, bakın bu 1 ise ne demek bu? 2 üzeri 0 demek. Yani burada hiç eleman yoktur. A kesişim B'nin eleman alt küme sayısı 8 ise burada 3 eleman vardır. 2 üzeri 3'ten. Dolayısıyla B'nin alt küme sayısı 32 ise B'de 5 eleman var. İkisi buradadır. Sevgili gençler dikkat edelim. Bize B fark A kümesinde eleman sayısı kaçtır diyor. Yani şurayı soruyor sevgili gençler. O da 2 olup doğru cevabımız Bursa'dır. Bu dersimizin son sorusuna bakalım birlikte sevgili gençler. Şimdi bu ifade için, şu soru için bir Venn şeması çizelim. Şurada şöyle. Venn şemasını çizecek olursak burası A olacak, burası B olacak. A fark B sayı B'nin 2 katıymış. B fark A, A kesişim B'nin 3 katı. Dolayısıyla şuraya x diyecek olursam sevgili gençler, buraya bakın. Buna x dersem, bunun 3 katı 3x. Kim burası? B fark A, burası 3x. Peki A fark B de B'nin eleman sayısının 2 katıymış. B'nin eleman sayısı 4x. 2 katı 8x olacak. Ama birisi burada, 7'si burada olur o zaman bu durumda sevgili gençler. A birleşim B'nin eleman sayısı bakın 48'miş. Bunları toplayalım. 7, 8, 8, 12. 4, 4, 7 daha 11. Pardon, bunun iki sayı A fark B, B'nin iki katı, B'nin iki katı 8. Pardon, şurası 8 olacak sevgili gençler. 8 olacak. 8, 9, 12. 12x eşittir 48. 12x eşittir 48. X eşittir 4 olur. A kesişim B'nin sayısı bakın şurası 4. Dolayısıyla şöyle diyelim. A kesişim B'nin sayısı 4. B'nin sayısı da bakın 4x'ten 16 yapar. 4 ile 16 toplarsak sevgili gençler 20 olup doğru cevabımız 20 olacaktır. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.